Dönmez Debriyaj Bucamar karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Günün artık on birinci maçındayız. Geceyi kapatmadan önceki son maçtayız. Gerçekten Sadık Can. Sadık kaleye baktı. Sadık vurdu. Kaleci müthiş çıkardı. İki güzel hareket ardı ardına. İki güzel hareket ardı ardına. Önce Sadık, ardından kaleci Bayram, bir vuruş direkten döndü ve gol mü? Mert yine. Düdük çok iyi girdi araya. Mert. Mert kaleye baktı. Mert yine kaleci müthiş çıkardı Bayram. Devam ediyor. Şut, gol! Bir rovaşata denemesi. Volkan şık deneme ama Engin önünü boşaltmak istedi. Engin sert vurdu kaleci. Bayram'ın kurtarışı, korner. Engin. Hasan oynadı. Hasan ayakta kaldı, pasını vermeyi başardı orada karşı karşıya. Vuruş direkten döndü. Sadık. Volkan iyi aldı bu arada. Volkan vurdur. Fotoğraf çektirdi Uğur adeta. Hasan Mert topu kaybetti bu arada. Erhan top dışarıda. Büyük hata Mert'ten ama Erhan değerlendiremedi bu pozisyonu. Kafa gol! Vuruş geldi ve gol mü? Vuruş, gol! Ahmet! Müthiş bir gol attı. Sadık. Sadık kaleye baktı. Sadık! İnanılmaz bir gol! Vuruş geldi, Sadık müthiş çıkardı Bayram. Erhan Cem karşısında Erhan çok iyi orta bu arada Volkan'a doğru. Volkan çok iyi kontrol. Volkan kaleci son anda Uğur. Onun yerine oyuna giren isim hemen bakalım. Uzun bir top gönderiliyor Engin'e doğru. Engin aldı sırtına. Engin, Engin vuruyor, gol! Sadık. Sadık'tan çok iyi orta. Muazzam kurtarış ama ters bir dokunuş, gol! İşaret geldi. Vuruş kaleye direkten döndü. Ahmet. Erhan'dan muazzam hareketler devam ediyor. Bir plase denedi. Kaleci müthiş çıkardı Uğur. İnanılmaz uzandı Uğur. Ve gol! Dönmez Debriyaj golü buluyor. Ve biz bunu derken düdük çaldı. Karşılaşma Bucamar kazanıyor ve lider çıkıyor gruptan. Dönmez Debriyaj ikinci olarak garantiliyor sanıyorum ama.